Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Yeni hesabımızla, az kadromuzla e-futbolu ikinci klasmanda akmaya devam ediyoruz. Hedefimiz sezon bitmeden birinci klasmana çıkabilmek. İlk on birde değişikliklere gittim. Ne yaptım mesela? Sol beke Roberto Carlos'u aldım. Forvet'e Rummenigge'yi oynatıyorum. Suarez, Shevchenko biraz beni e, tatmin etmedi. Rahat gelmedi. Rummenigge, Shevchenko çok daha mutlu etti. Maldini'yi stopere oynatıyorum ve Maldini'ye özel basım yaptım arkadaşlar. Stoper olarak güçlendirdim. Öncelikle özel basımını vereceğim. Carlos da özel basım. Maldini şöyle. Maldini'yi stoper olarak eFHUB sitesinden bakıp bastım. Özelliklerini göstereyim. Carlos tamamen benim özel basımım. Patenti bana ait. Kullanmadan da benden izin isteyin arkadaşlar. Yoksa telif de atabilirim. Kafası doksan iki. Defansif farkındalık, ikili mücadele yüz bir. Agresiflik doksan yedi. Defansif katılım yüz bir. Zıplama doksan dört, fiziksel temas seksen sekiz, hız seksen beş. Bu şekilde Maldini zaten güzel oynuyordu stoperde. Bir de stoper bastık, daha da iyi olacaktır. Roberto Carlos'un özelliklerini göstereceğim öncelikle arkadaşlar. Ben şutuna falan yüklendim. Duran topu doksan bir, falsosu doksan üç, hız yüz iki, şut gücü doksan dokuz, hızlanma doksan iki, dayanıklılık doksan dokuz arkadaşlar. Yüksekten pasına da biraz verdim, seksen beş. Bu Real Madrid kartı. Normalde duran top değeri falan çok iyi değilmiş bu kartında. Ben böyle bastım. Bunu dediğim gibi ben kendim ilerleyen zamanlarda da bakarım, hani belki daha çok oynarım ben. Gareth Bale'e özel bastım. Drogba'ya özel bastım. Fernando Torres'te deneyeceğim. Gareth Bale'i santrafor olarak bastım. Gareth Bale böyle. Süper yedek zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Varsa Gareth Bale'iniz bu şekilde basabilirsiniz. Özelliklerini göstereyim. Bir stoper olarak geliş, stoper diyorum ya. Santrafor olarak geliştirdim ben kendisini. Baktığınız zaman bitiriciliği doksan dört, falsosu doksan bir, duran topu seksen dokuz, hızı yüz dokuz, hızlanma doksan sekiz, şut gücü doksan altı, fiziksel teması, dengesi çok iyi. Ölü yaprak vuruşu, dalan şutu, akrobatik bitiriş, gelişine şutu, yerine orta, dış plase vesaire her şey var herifte. Gareth Bale harbi çok iyi topçu. Didier Drogba son da özel basım, onu da göstereceğim. Sonrasında özel basımlarımız bitiyor. Drogba'nın özel basımı bu. Drogba'yı bayağı kafasına falan yüklendim yani. Drogba kafası, sıçraması falan her şeyini fullledim. Baktığınız gibi bitiricilik doksan beş, kafa doksan dokuz, zıplama doksan yedi, fiziksel temas doksan dokuz Didier Drogba'nın. Adelen kafası da var zaten. O yüzden öyle yaptım. Şimdi sonu da gösteriyorum. Son olarak zaten isminden mütevellit son oyuncu. Bitiricilik yüz bir, falso doksan dokuz, şut gücü yüz bir, hız doksan yedi, hızlanma seksen dokuz arkadaşlar. Bomba şutu var zaten. İnanılmaz etkili vuruyor bu basımla. Deneyebilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Basımı da bu şekilde Son Heung-min'in S S alıp kullanabilirsiniz. Fernando Torres'i Shevchenko yerine ilk on birde değerlendirmek istiyorum. Onu deneyeceğiz.
Ronaldo'muz yedeklerde, o bu şu yedeklerde. Kadromuz bu şekilde. Hemen rakip arayalım. Biz rakip ararken maçımıza geçmeden önce sen de bir like atıp hype puanını kullanırsan beni çok mutlu etmiş olursun. Dedikten sonra hala aramıza katılmadıysan abone olup bildirimleri açarak da aramıza katılabilirsiniz. on beş bin yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Sen de bu yolda bizle beraber olmak için aşağıdan abone olmayı unutma. Yorum yazarak da fikir ve görüşlerini paylaşabilirsin. Yorumlardaki arkadaşlarla tartışabilirsin. Hemen rakip arayıp gelelim, oynat bakalım. Evet arkadaşlar, sizlerin videosunu çok kısa bölüyorum çünkü sizlere bahsetmek istediğim çok önemli bir konu var. Hesap nokta com nokta tr üzerinde artık e-futbol topluluğuna özel ilanlar yayınlayabilir veya hazır olan ilanları kolayca göz atabilirsiniz. Sitedeki özel e-futbol kategorisi takas, koleksiyon ve gelişmiş kadro yönetimi gibi ihtiyaçlarınız için birebir. Tüm işlemler güvenli altyapıyla korunuyor ve tamamen kullanıcı odaklı şekilde ilerliyor. Ayrıca mutlaka çekilişler sayfasına da göz atın. Her hafta düzenli olarak ücretsiz çekilişler düzenleniyor ve bu çekilişlere katılmanın tek şartı ise siteye kayıt olmak. Siteye kayıt olmak için link de aşağıda açıklama kısmında var. Oradan hemen kayıt olup işlemlerinize başlayabilirsiniz. Biz videomuza devam edelim. Rakip geldi. Arap bir rakip. Alahlavi. El Ahlavi de olabilir. Arsenal takımını seçmiş. Emirates stadındayız. Şöyle yapalım. Ona siyah formayı vereyim ki Arsenal'ın bu forması beyaz formalarla çok karışıyor. Böyle yaptık. Baktığımız zaman Gareth Bale çok formda. İkinci yarı değerlendirici süper yediğimizi. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Üçlü bir şekilde geliyor. Kalede Yann Sommer. Bayern Münih kartı. Baktığımız zaman Baresi ve Cubarsi çok hava hakimiyetleri olan futbolcular olmasa da Adams bu konuda biraz hava hakimiyeti olan bir oyuncu. İkinci yarı ben orta kafaya dönebilirim. Dönerim gibi de duruyor şu an. Rakibin bu üçlü stoper kurgusu bana onu düşündürttü. Bakalım maçın gidişatı bizi de biraz belirleyecek. Torres, Torres bu hesapta hiç maça çıkmamış arkadaşlar. İlk maçına çıkartıyoruz Torres'i. Adam şeyini e, İngilizcesiyle debut. İlk maçını bizle oynuyor. Bakalım ilk maçında neler yapacak Fernando Torres. Genç kartı, Atletico Madrid kartı. Zamanında P E S zamanında Liverpool ikonu vardı, uzun kollu, o çok iş yapıyordu mesela. Atletico ikonu da vardı ama Atletico ikonu şey kadar Liverpool, Liverpool ikonu kadar iş yapmıyordu. E futbolda Liverpool olarak bir çift güçlendiricili kartı gelmedi diye biliyorum ben. Eğer geldiyse de yorumlarda beni uyarabilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Patrick Vieira şimdi aldık. Vieira hocam geçmedi orada, hafif takıldık. Michael Owen şimdi, Michael Owen, Owen, Schmeichel. Hemen ilk dakikadan bir şut geldi rakipten. Orada bir takıldı, topu kaybettik. Dönüşünde de pozisyon buldu rakip. Şimdi korner kullanacak.
Muhammed Salah. Salah'tan orta. Beckenbauer. Pedri. Muhammed Salah. David Villa. David Villa. Daha dördüncü dakikadan geriye düştük. Eyvallah. Haydi bakalım. Dördüncü dakikadan geri düştük. Bakalım maçı çevirmeye çalışalım. Patrick Vieira. Fernando Torres. Rummenigge. Nedved. Torres Rummenigge'ye bırakacak Adams. Barsi'den alırım. Messi, Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Kaleci Yann Sommer. Altı oda direkt dibinden. Bir kornerde biz kullanacağız. Şimdi golü bir kornerde yedik. Korner sonrası bir karambolde yedik aslında ama biz de kornerden orta kafalarımızı ile etkili olabilen bir YouTuber'ız. Şöyle gönderdim, Yann Sommer tokatladı. Aslında iyi yere de gitti. Messi Vini'yi çalımlayabilir mi? Çalımlayamadı ama Lilian Thuram orada Vinicius'u geçirmedi. David Villa, Michael Owen, Muhammed Salah, Schmeichel, Lilian Thuram, aman beyler, Patrick Vieira. Döndü Bellingham'da. Bellingham, Schmeichel Salah'ın önüne sekti. Salah, Cannavaro. Messi, Torres, Rummenigge ver kaç. Rummenigge. Rummenigge aldı. Karl-Heinz. Abi trivela vurdum lan. Neyse, Pavel Nedved tuttu. Nedved'den orta. Rummenigge, oha. Sommer'e bak nasıl tuttu o topu. Roberto Carlos yine Sommer. Abi Rummenigge'nin ikinci pozisyonu nasıl kurtarabildi bu herif? Sommer'e bak. Adam Şampiyonlar Ligi yarı finalinde de Lamine Yamal'ın ölü şutlarını kurtardı ki. Yaşlı maçlı ama herif hala kurtarıyor baba. Paolo Maldini ama öyle bir vurur ki bu adam. Stoper basım çünkü. Stoper basım adam öyle bir kafa vurur ki ne olduğunu anlamazsın. Ronald Araujo da böyle vuruyordu. Önceki hesabımızda Paolo Maldini de mirası devam ettiriyor Araujo'dan sonra adeta. Kornerden gene golümüzü bulduk. Şimdi Muhammed Salah. Rakip de ataklar yapıyor. Biz de ataklar yapıyoruz. Güzel tempolu bir maç oluyor şu dakikaya kadar. Messi. Tabii bu dakikadan sonra ne olur ben bilemem ama. Rummenigge. Rummenigge götürdü. Karl-Heinz Rummenigge. Rummenigge çevirdi içeri. Fernando Torres. Gol sevincini merak ediyorum. Evet tamam. Bu yüzden sevinciymiş. Okey. Hemen geri döndük. Torres de ilk golünü atmış oldu. Güzel oldu bizim için. Fernando Torres. Jude Bellingham. Michael Owen. Roberto Carlos. Carlos bıraktı Nedved'e doğru. Nedved. Baresi mücadelesi. Nedved kurtulursan oradan efsane olursun. Kurtulamadı abi. Yapacak bir şey yok. Kurtulamaya da bilirdi. Paolo Maldini. Beckenbauer. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Bıraktı Franz Beckenbauer. Torres. Aşağı Nedved'e oynarsa çok iyi olur. Nedved. Çaprazdan Nedved.
Yoktan bir açıdan Nedved. Yann Sommer bir patladı, sağlam patladı. Harbi bak bir patladı adam. Golü bir yedi. Maldini öyle bir gol attı ki stoper basın Maldini. Öyle bir gol attı ki adamın dengeleriyle oynadı. Fernando Torres bıraktı şimdi Pavel Nedved. Pavel Nedved. O da bıraktı. Torres. Torres vuramadı ama üç bir öndeyiz. dört gol var tam ilk yarıda. İnanılmaz güzel bir ilk yarı. Rakip de bol bol atak yaptı. Biz de bol bol yaptık. Nedved. Nedved'e çift vuruş çıkarmam lazım. Nedved. Pavel. Nedved. Hem, hem Sommer hem direk. Abi Nedved felaket vuruyor var ya. Şut gücü inanılmaz. Gerçekten harika vuruyor toplara. Çok beğendim Nedved'i. Onu söylemeden edemeyeceğim. Lionel Messi. Messi dönemedi. Tchouaméni. Cubarsi. Bellingham. Pavel Nedved. Fernando Torres. Torres bıraktı. Roberto Carlos. Tekrar Fernando Torres. Yann Sommer. Roberto Carlos kaldırdı. Gareth Bale'e doğru gelmedi. Pavel Nedved. Çekti. Nedved. Bellingham mücadelesi, kaybetti topu. Şimdi kontraya yakalandık. Nedved orada arkasına geldi. Vurmayayım dedim. Sonrasında topu kaptırdık. Belki de gol yiyeceğiz. Ama Fabio Cannavaro buna izin vermedi. Ondan Roberto Carlos, Pavel Nedved, Fernando Torres koşuyordu. Biraz erken attım sanki. Aynen bir tık erken olmuş yani. Bir saniye geç atsam geçermiş o top. Michael Owen, Villa, Leao, Lilian Thuram, Patrick Vieira'ya doğru Rafa Leao. Hocam Maldini'yi şurada tutsak neyse. Thuram zaten orada. Hiç topun kaleye gelmesine bile izin vermedi. Bir korner daha. Ama golü de kornerden yemiştik. O yüzden dikkatli de olmak lazım. Dakika kaç bu arada? Dakikada altmış bir. Top oyuna girdiği an ben basarım hocam şu tuşa. Basamadım. Maldini uzaklaştırdı bu arada hocam. Stoper basın Maldini. Stoper'de adam harbi iş yapıyor. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Sat kanka at. Beckenbauer. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Bu adam golfçü, bu adam böyle atıyor. Raket gibi kullanıyor. Ayağını, sol ayağını raket gibi kullanıyor gerçekten. Gareth Bale. Cristiano Ronaldo çok formdaymış. Didier Drogba'yı da alacağım. Didier Drogba, Gareth Bale'i kanada atıyorum abi. Böyle yapıyorum abi. Buraya Luis Figo. Tamam mı? Sağ açık. Sen sol açık olsana kanki ya. Niye G F oluyorsun? Sol açık ol. Tamam mı? Gullit dost çıkardım. Stoper bile çıkardım lan Gullit'e. Gullit'i stoperde bir gün deneyeceğim gerçekten. Gullit stoper challenge da gelecek arkadaşlar. Onun için de beklemede kalın, pusuda kalın. Eğer Gullit challenge'ı kaçırmak istemiyorsun, abone olduktan sonra bir de bildirimleri aç ki her gelen videodan haberin olsun. Böyle videoları kaçırma. Yoksa bildirimleri açmadığın zaman o abonelik havaya gidiyor biraz. Çünkü videolardan falan haberin olmuyor. O da çok bir şey anlam ifade etmiyor açıkçası. Gareth Bale.
Roberto Carlos, Franco Baresi, Gareth Bale mücadelesi, Gareth Bale kurtardı. Bale yaptı ortayı, yapamadı ortayı. Cristiano Ronaldo içerideydi. Zaten Gareth Bale'e de bir baktı böyle. Aralarında da iyi bir dostluk vardır diye düşünüyorum. Uzun yıllar Real Madrid'de bayağı iyi top koşturdular. Bayağı Şampiyonlar Ligi falan şampiyonluğu yaşadılar kaç kere. Roberto Carlos tam oraya Maldini. Ondan önce rakip vurdu. Luis Figo. Pau Cubarsi var arkasında ama Luis Figo bence kurtarır ondan. Çok güzel kurtardı. Alır mı onu? Aldı valla. Figo yaptı da ortayı. Cristiano Ronaldo. Suyu çeker mi baba? Çektirmedin ama bir suyu çekecektik. beş atmışım ya. beş atmışım, bir suyu çekeceğim çok mu ya? seksen yedide beş yaptı Ronaldo ya. Luis Figo. Figo. Figo alamadı. Rafa Leao. Hocam. Carlos. Paolo Maldini. Ruud Gullit. Biraz da şımarıklık var. Bir gol daha yiyeceğiz biz. Belli oldu. Bir gol daha yiyeceğiz biz. Belli oldu. Şurada kaldırmalar, indirmeler. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. beş bir olacağını beş iki olsun ya. Yorumlarda hemen kızmayın abi böyle gol mü yenir diye. Luis Figo. Bu arada bana hani kızdıysanız ben hemen onu telafi etmesini de bilirim. Figo'dan orta Didier Drogba'ya doğru Yann Sommer. Bak yapma oğlum ya. Bugün zaten saçma sapan bir iki üç tane kurtarışım var. beş iki. Çok güzel bir maç. Harika bir maç. Nedved'in çok güzel bir gol attığı bir maç. bin gol atmışız. bin gol atmış bu hesap. Yani tamamını ben atmadım dediğim gibi. on bir şut, on bir isabet. Hepsi isabetli arkadaşlar. Bence maçın oyuncusu kim olmuştur? Şöyle bir düşündüğüm zaman arkadaşlar. Gareth Bale gerçekten inanılmaz bir gol attı. Çok güzel bir gol attı. Gareth Bale olabilir. Ama Fernando Torres seçilmiştir diye düşünüyorum. Bir gol bir asisti var. Evet, Fernando Torres seçilmiş. Pavel Nedved o da bir gol bir asist yaptı aslında. Kornerde asist o yapmıştı. Nedved, Torres, Rummenigge, Gareth Bale, Maldini, Ronaldo, Figo olarak gidiyor. En düşüğü Thuram, Carlos. Beklerimiz almış. Olabilir, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben şu Bale'le attığım golü bir daha izlemek istiyorum. Zaten ilk golü böyle yedik. Golleri bir hatırlayalım. Şurada bir karambole marambole bir şeyler oldu. David Villa attı golü. Erken bir gol yedik. Yani dakika dörtte beşte bir sıfır geri düştük. Resmen maça bir sıfır geride başladık. Bu ikinci golümüzdü arkadaşlar. Rummenigge ile burada kurtardım. Normalde Rummenigge ile vururum. Ama Torres'in dediğim gibi ilk maçı ve ilk golü olsun istedim. Gol attık. Gol sevincini de yapmamın sebe- sebebi hani Torres'te hangi gol sevinci var bakmak istedim. Burada Torres çok güzel pas geçirdi ve Nedved dar açıdan zayıf ayağıyla harbiden imkansız noktaya vurdu. Direkten sekip de gol oldu. Bu gol de çok güzeldi bence. Fernando Torres kadromda olur bu arada. Yedeklerde kullanırım.
Nedved'in şu açıya baksanıza, gerçekten bayağı iyi gol. Ve Gareth Bale'ın golü işte aldı, geçti ve inanılmaz bir şut çıkardı Gareth Bale. Harika bir gol. Gareth Bale oynamak gerçekten çok keyifli. Sonra Ronaldo ile bir golümüz var. Figo burada çok iyi çalınmadı. Sonrasında bir kaptırdı ama geri aldı. Son çizgiye inerken yaptı ortada Cristiano Ronaldo kafasıyla beş bir yaptı skoru burada. Sonrasında biz şurada şımarıklığımıza Gullit'e falan top kaldırıyorum. Onunla indiriyorum falan. Ben orada dedim bir gol daha yiyeceğiz ama bu golü bence Schmeichel yani normalde yemezdi. Ama son saniye olunca böyle goller oluyor bu oyunda. Neyse bakalım kaç derece almışız. Oradan da videomuzu bitirelim. Güzel bir maç oldu. Tam yedi gol izlettik arkadaşlar. Bir videoda bir maçta. yirmi dokuz puanda derece kazanmışız arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Klasman videolarımı seviyorsanız bu videoya güzel bir beğeni sayısı istiyorum. Sizlerden yorum yazarak da klasman videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız bunu belirtebilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak da aramıza katılabilirsiniz. Aşağıda Instagram ve TikTok adresim var. Oralardan beni takip etmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.